Bahçelievler Anadolu Lisesi, bu içinde bulunduğumuz yeni nesil muazzam mimari tasarıma ve ince ve titiz işçilikle sizlerin hizmetine sunulan bu güzel okul aslında bin dokuz yüz seksen beşte yapılmış idi. Sayın Cumhurbaşkanımız deprem gerçeğiyle ilgili iki bin altı yılında İstanbul Sismik Riskin Azaltılması Projesi İ P K B, biz kendi aramızda ona konuşma dilinde İSMEP diyoruz. Neye yarar bu İSMEP, İ P K B? Sayın Cumhurbaşkanımız talimat veriyor. Diyor ki bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce başta okullar, hastaneler ve diğer kamu yapı stoğu hepsine tek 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 bakın. Yani deprem etütlerini yapın. Eğer riskli olan varsa o risk raporuna göre güçlendirmek, büyük onarım veya yıkıp yeniden yapmak talimatı verdi. on beş sene bitti. Ne oldu biliyor musunuz? İçinde bulunduğumuz bu güzel okul gibi yıkılıp tekraren yapılan ve sizlerin hizmetine verilen okul sayımız üç yüz elli beş oldu. O üç yüz elli beş okulu yeniden yaparken beş bin yüz seksen sekiz derslik daha verimli, daha fazla derslik yaptık. Bunun anlamı şu: eğer bu beş bin yüz seksen sekiz dersliği yirmi dört derslikli bir okul halinde bölersek iki yüz on altı okul fazladan yaptık. Sonra güçlendirme ile ilgili yedi yüz otuz sekiz okulumuzu da bu on beş yılda güçlendirdik. Efendim, lisemiz, Anadolu Lisemiz, Bahçelilerimize, İstanbul'umuza hayırlı, uğurlu olsun diyorum.
bin dokuz yüz seksen beş yılında yapılmış olan Anadolu Lisemizin güçlendirilerek, donanımı çok modern bir şekilde mimariyle desteklenerek tamamlanan Anadolu Lisemizin açılışında bulunmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum. Hakikaten İstanbul'a her geldiğimde bir heyecan duyuyorum. İstanbul'da eğitimle ilgili hakikaten çok kıymetli adımlar atılıyor. Ben Sayın Valimize Bir eğitim vali olarak değil, bir eğitim neferi gibi İstanbul'daki eğitimin planlanması, heyecanla yeni yatırımlar yapılması, eğitim yatırımı yapılacak arsaların belirlenmesi için gece gündüz demeden çalışmasından, gayretinden, emeklerinden, katkılarından dolayı hem şahsım hem de Milli Eğitim Bakanlığı adına en içten şükranlarımı sunuyorum. İstanbul Proje Koordinasyon Birimine, başkanına, değerli çalışanlarına da emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Biz istiyoruz ki Milli Eğitim Bakanlığı olarak tüm gençlerimiz en güzel ortamlarda eğitim alsınlar. Onun için yeni dönemde ana noktamız eğitimde fırsat eşitliği. Yani okullar arası imkan farklılıklarını azaltmak birinci önceliğimiz. Ben bugün açılışını yapacağımız Bahçelievler Anadolu Lisemizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emek veren başta Sayın Valimiz olmak üzere tüm İstanbul Proje Koordinasyon Birimine, İstanbul'daki eğitim yatırımlarımızı başarılı bir şekilde koordine eden İstanbul Milli Eğitim Müdürümüze, çalışma arkadaşlarına, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah hayırlısı diyorum.
Bugün İstanbul Sismik Riskin Azaltılması ve Acil Durum Hazırlık Projesi kapsamında yıkarak yeniden yaptığımız Bahçelievler Anadolu Lisesi'nin açılış törenini yaptık. Milli Eğitim Bakanımız ve Sayın Valimizin katılımıyla çok değerli öğrencilerimizin de iştirakıyla önemli bir okulumuzun daha açılışını gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İstanbul genelinde yedi yüz otuz sekiz okulumuzun güçlendirilmesini, üç yüz elli beş okulun ise yıkarak yeniden yapılmasını sağladık. Bu kapsamda bin doksan üç okulumuz artık depreme daha güvenli, bir nokta yedi milyon öğrenci ve öğretmenimiz depreme güvenli okullarda okuyor. İSMEP projesi İstanbul Valiliği altında İstanbul Proje Koordinasyon Birimi tarafından on beş yıldır yürütülüyor ve bu başarı hepimizin. Bu başarı bir ekip çalışması. Bu kapsamda ben özellikle emeği geçen bütün ekip arkadaşlarıma, başta İ P K B'de çalışan arkadaşlarım olmak üzere, il müdürlüklerimizle koordine halinde, belediyelerimiz, kaymakamlarımız, yine buradaki çok değerli çalışan müdürlerimiz, burayı yapan müteahhidimiz, denetimini yapan, projesini yapan, müşavirde çalışan çok kıymetli arkadaşlarımız, e, işçisinden, işte bütün emekçisinden, mühendisine, mimarına, teknisyenine kadar bütün arkadaşlara teşekkürü bir borç biliyorum. Ee, ve öğrencilerimiz yeni nesil, modern, çevreci, araziye uyumlu, enerji tasarruflu, sürdürülebilir okullarda eğitim görmeye başlıyorlar. Bütün İstanbullulara hayırlı uğurlu olsun. İSMEP projesi kapsamında İ P K B çalışmaya devam ediyor ve edecek, geleceğimizi güçlendiriyoruz.